Herkesin aklındaki soru şu: kripto paralarda boğa sezonu ne zaman? Öncelikle altcoin'ler için Ağustos sonu gibi ufak da olsa yükselişlerin başlayacağını nedenleriyle birlikte YouTube kanalımda uzun bir video halinde grafiklerle sizlerle paylaştım. Gelelim asıl soruya. Bilmiş olduğunuz gibi Amerika'nın borçlanma yüzdesi gayri safi yurt içi hasılata göre yüzde yüz yirmi beşi geçmiş durumda. Yani Powell artık köşeye sıkışmış durumda. Öncelikle Fed faiz istikrarını korumasının nedeni geçtiğimiz dönemde ani düşüşlerden kaynaklı görmüş olduğunuz gibi enflasyonun yeniden birkaç sene içinde patlaması. Ve Powell'ın en çok korktuğu şey de biliyorsunuz ki enflasyon. Birinci önceliği her zaman enflasyonu baskılamak oldu. Peki bu faiz indirimleri tekrar düştüğünde, güncel ülkemizden örnek verelim, yüzde elliden yüzde onlara gerilediğinde insanlar bankadaki çektiği mevduat paralarını fiziksel veya fiziksel olmayan kripto para tarzı yani yatırım araçlarına yönlendireceği için boğa sezonu başlamakta. Peki bu konu hakkında sizin görüşleriniz neler? Yorum kısmına yazmayı unutmayın.